Ya bize sıcak oluyor bura ha.
Ben burada
Bir şey düşmez buradan bu mağara. Ben... Yeni gelmişler.
Bir orası yok sana.
Yataklı hava bak. Bak buraya eşmiş adam. Ben buraya eşerim ya. Normal bir yaşamışlar gibi değil mi buralarda? Baksana.
Burası ne mevki olarak?
Bayır dibi.
Bayır dibi olarak geçiyor değil mi?
Evet. Bayır dibi. Sıcak Mehmet Bey görüyor musun değil mi içerisinde? Ne güzel. He. Bura avantajı ne biliyor musun? Bir rüzgar. Hisardere köyünden Bekir Çil. Bu eraziler bize ait. Allah kısmet ederse. Benim buraları yaşam alanına çevirmişler. Bunun çözümü var mı yok mu? Define arıyorlar. Ben hanımımı tarlaya nasıl yalnız bırakacağım gideceğim. Gidemiyorum. Buna bir çözüm arıyoruz. Buyurun bakın işte her şey meydanda. Adam orada yatıyor. Burayı define eşiyor. Alt tarafı benim tapulu yerim. Bura tapulu yerim sayılı. Ben şikayetçiyim. İçeride kazı aletleri belirtiyor. Daha akşam yine eşmişler. Ben dün çıktım buraya. Bu şekilde değildi. Ama bu akşam yine çalışmamış. Bunu gerekli mevkilere ben bir iki sefer polise de aradım. Ama ben çözüm bulamadım.